Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp 6 liradan 7 liradan, niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz.
Paramız olsaydı da şöyle 6 liradan 7 liradan <laughs> toplasaydık keşke.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Damadın bu öngörüsünü görünce ve hazineden ve maliyeden sorumlu bakan olunca, bir de eski enerji bakanı olunca enerji veriyor ya topluma. Doğal olarak kayınpederinin ekonomiyi ne kadar bildiği, yani damadına bak, kayınpederine al. Kayınpederine bak, damadını al. Her ikisine bak, ülkenin ekonomik gidişatına bak. Bu kadar mı birbirlerine benzer bir damatla kayınpeder? Ne dedi bugün?
Yani
Ne dedi kayınpeder?
doları hesaplamayın dedi.
Hayır hayır, geç onu. Çalıştırdıklarınıza dolarla maaş veriyorsunuz dedi. Bunu nereden hatırlıyorsun bu cümlenin ters köşesini?
Ters köşesinde diyeceğim, birebir aynısını hatırlıyorum.
Değil değil. Yani siz dolarla mı maaş veriyorsunuz?
E tamam işte aynısı yani.
Çalışanlara siz dolarla mı maaş alıyorsunuz? Ben Nureddin Nebati'den bekliyorum şimdi. Siz dolarla mı alışveriş yapıyorsunuz cümlesini bekliyorum mesela.
Yo, ben Nureddin Nebati'nin istifa etmesini bekliyorum.
Ya, bu ülkede istifa mı var?
Direkt. Direkt. Ben bilmem.
Neden?
Abi, abisi dün bir puan ineceğini söyledi. Bir puan in, böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok yani.
Abisini verin arkadaşlar. Abisini verin. Evet. Oku.
Bunu dünkü yayında da söylemiştik. Hatta hocamız demişti ki ben başka bir şey insider trading, yani içeriden bilgi olduğunu söylemiştim. O da bunun asıl olduğunu söylemişti. Ve maalesef aynısı çıktı ya. Böyle bir şey yok. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin kardeşi deneyimli iş insanı Sadullah Nebati dün yaptı bu açıklamayı. Yarınki Merkez Bankası toplantısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası'nın bence pas geçmesi lazım ama kanaatimce bir puan falan gibi bir indirim yapacaktır dedi. BG Yönetim Kurulu Başkanı Sadullah Nebati yeni ekonomik modeli ve faiz ile ilgili yorumlarda bulundu. Bloomberg HT'ye konuşan Sadullah Nebati, Merkez Bankası'nın yarınki toplantıyı pas geçmesi gerektiğini, bununla birlikte kanaatinin bir puanlık indirim olduğunu söyledi. Vallahi bu kanaat değil, bu bilgi yani. Belli. Kusura bakmasınlar. Bak Sayın Bakan çok iyi biri olabilir.
Bak bunu...
Belki çok başarılı da olacaktır. Bak inşallah.
Yo yo dur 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 dur.
Yok, inşallah ama böyle bir şey yok.
Onu konuşacağız. Ne kadar başarılı olacağını bugün ikinci...
Hayır olmayacak abi. Bırakacak. Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde böyle bir şey yok.
Arkadaş ikinci hamlesini konuşacağız biraz sonra Vidin. İkinci hamlesini konuşacağız. Şunu söyleyeyim, evde gidince ya da alo ne yapacaksınız abi? Bir puan arttıracağız. O ön cümlesi dediği var ya, Merkez Bankası'nın bence pas geçmesi lazım kendi görüşü.
Sabit kalma.
Ama kanaatimce de o aldığı bilgi.
Genel kanaat Bilgi.
Bu ülkede ta şeyinden beri, bu dolar 3 lira meselesinden konuşulduğundan beri Gerçek TV izleyicileri bir şey iddia ediyorum. Herkes söylüyor. Sadece ben söylemiyorum. Yani
Yo, ben şimdi sana söyleyeceğim. O iddia ettiğini rakam olarak yani hemen söyleyeyim. Sen söyle. Uzun zamandır söylüyorsun.
3 dolardan itibaren 4, 5, 6, 7 sonra geriye geldi 5 dediğinde kamu bankalarının kur fiyatının altında Halk Bankası'nın, Ziraat Bankası'nın sattığı dolarlar. Berat Albayrak'ın Hazine Bakanı olduğu dönemde işte ver coşkuyu 10 milyar, ver coşkuyu 10 milyar rezervleri bitirdiği, yani dolar kurunu aşağıda tutacağız diye 2019 seçimlerinde. Merak ettiğim şu, bir gün bu ülkede şeffaflık olacak. Bir gün bu ülkenin topraklarında hukuk egemen olacak ve son 3-5 yıl içerisinde dolarların, dövizin kime satıldığını, sonra kimler tarafından bozdurulduğunu, sonra yeniden düşük kurluyken kimlerin toparladığını ve bu ülkede Cumhurbaşkanı'nın en baş danışmanının, en yetkili isminin yüzüme tükürün 3 lirayı geçerse diye ve Erdoğan'ın biraz sonra bir videosunu yayınlayacağız. Ne söylediğini Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın, bir gün bu ülkede topraklarında demokrasi ve hukuk olacak. Hiç bunun kaçarı yok arkadaşlar. Bugün değilse yarın, yarın değilse ertesi gün. Bunun hesabı sorulacak. Kime dağıtıldı? Ve şimdi artık kuru durduramayacaklarını anlayınca Vidin politika değişikliğine gittiler.
Dur orada. Şimdi kime dağıtıldı diyorsun ya.
Orayı durun.
Şimdi bugün Emin Çapa bunu söyledi. Ondan gördüm. Alıntı yaptığımız yeri de söyleyelim. Haksızlık olmasın. 128 milyar 6.30'dan bozduruldu aşağı yukarı bu rakamlardan dolara kura müdahale edildi. Yani artmaması için. Emin Çapa'nın iddiası şu. 128 milyarı 6.30'dan alanların karı, bunu hep soruyor ya kim ne kadar kazandı diye. Bak şimdi iyi dinle. Türkiye'nin en büyük sanayi şirketinin, isim vermeyelim herkes biliyor, 96 yıllık karıyla aynı.
100 yıllık.
Başka bir şey demiyorum.
İşte nasıl servet transferi yapıldı ve bu servet transferinin de vatandaşa nasıl bindirildiği meselesi Vidin. Nasıl bindirildiği ve başka bir gerçek var. Başka bir gerçek arkadaşlar şu. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bugün asgari ücreti kendisi açıkladı değil mi? Ya normal bir cumhurbaşkanı açıklar mı bunu? Açıklamaması gerekir.
Yani bugüne kadar açıklanmadı ama rakam çok yüksekti.
Niye açıkladı? Niye açıkladı?
Beklenen üstündeydi.
Erken seçim. Yazın bir kenara.
Türkiye 2022'nin ortasında bir erken seçim hazırlığı yapılıyor. Bu o halde bunun için konuşuluyor. Bu asgari ücret de bunun için veriliyor. Yakında emekli maaşları da hep bunun için yapılıyor.
Akşam Fehmi Bey'e sormuştuk. Bir rakam ne olursa sizce erken seçim olur diye, hatırlıyor musun? Ne cevap vermişti?
Ne dedi?
İşte hatırlıyor musun?
Bu rakamdı. Verecek arkadaşlarımız bir versinler, öbür tarafı geçelim. Bir verir misiniz arkadaşlar dün akşamki konuşmayı? Erdoğan'ın konuşmasını verelim o zaman.
Ama şunu söyleyelim.
Şeyle
TL olarak dolar kısmını konuşacağız.
yok yok hayır, TL olarak açıklayacağız.
Anladım.
TL,
4250 lira bak, iyi rakam. Ama eleştirilerimi söyleyeceğim.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yok yok. Bence AK Parti iktidarının 20 yılının en büyük rakamı. Ama konuşacağız.
Ama evet.
Verelim arkadaşlar Erdoğan'ın açıklamasını.
Burada bir şeyi özellikle ifade etmek istiyorum. O da şudur. Kimse ne işveren üzerinden ne de çalışan işçi üzerinden herhangi bir spekülasyona girmemeli. Ve bunların da istismarını yapmamalı. Yani yok işte geçmişte dolar şuydu ve doların o olduğu dönemden hesabı dolar üzerinden yaparak şu anda da asgari ücreti tespit etmek gerekir gibi yaklaşımlar bir defa bu ülkenin şu andaki çalışan işveren bu noktadaki istismarından başka bir şey değildir. Acaba siz Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Veya avroyla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Bu tür spekülatörlüğe gerek yok. Bizim paramız bellidir. O da Türk lirasıdır. Ve biz Türk liramızı yedirmeyeceğiz. Ve şu andaki bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları da evvelallah en kısa zamanda aşacağız.
Şimdi kimi arkadaşlarımız diyor ki son 50 yılın, tabii ki son 50 yılın TL bazında. Ama ben AK Parti dönemiyle kıyaslıyorum. AK Parti döneminin en yüksek oranı. Siz yani gönlünüz kalmasın, son 50 yılın en yüksek oranı. Ama bir rakam vereceğiz. Arkadaşlar tabloyu verir misiniz? 2017'den itibaren 2021 yılına kadar. Bir şey söyleyeceğim. Bu asgari ücret ne zaman uygulanacak dedin?
Yeni yılda işte.
Ne zaman uygulanacak? 1 Ocak.
Yani.
1 Ocak'ta dolar ne olur? 17 lira mı? 16 lira mı?
Onu artık kimse bilmiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Selçuk Geçer de bilmiyor bence artık.
Bir saniye, bir saniye.
<laughs>
1 Ocak'ta 16 lira olduğunda bu asgari ücretin karşılığı ne? 265 dolar.
Tamam.
Evet bir de. Şimdi 2017 yılında asgari ücret 1404 lira 400 dolar alıyoruz. 2018'de 1603 dolar, 427 dolar alıyoruz. 2019 yılında 2020 TL 382 dolar alıyoruz. 2020 yılında 2324 lira 393 dolar. 2021'de 2826 1 Ocak itibariyle 384 dolar. 2022 270 dolar. Şimdi bu iki, tabii arkadaşlarımız akşama kadar dolar yükseldiği için 270 rakam aslında normal itibariyle 14.45 civarıydı. Cumhurbaşkanı konuşurken 275 dolardı. Ve söyleyeyim 16 lira olursa bilin 265 dolar.
Tam 265 oldu. Niye? Ne 265'in özelliği ne?
Şimdi arkadaşlar kıyaslama şu. Yani bir rakam yükselir tabii ki. Yükseldiği zaman da şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi aslında dolarla kıyaslamayın diyor bize. Hepimize. Türkiye Cumhuriyeti'nin 85 milyonu doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ama bir şeyle kıyaslayacağız. Tamam, doları atın çöpe arkadaşlar. Yumurta, süt, ekmek. Bir saniye.
Yo, bir dakika verme, bir dakika verme abi, bir saniye. Pardon. Dersimi çalışıp geldim. Sayın Cumhurbaşkanı'na katılıyorum. Dolarla kıyaslanmaması lazım. Kesinlikle. O zaman diyorum ki niye yapış devletler dolarla? Osman Gazi Köprüsü diyorsun ya programlarda. Geçiş ne kadar biliyor musun? Geçiş, gidiş geliş. 1172 lira.
Yani yaklaşık 600 lira gelir.
Bizim verdiğimiz garanti.
600 lira.
Evet. 35 dolar artı KDV 35 çarpı 15,5'tan aldım.
Şu anda karşı. Tamam.
Kusura bakma yani ben de 15,5'tayken hesapladım.
Tamam.
Çarpı 1.08 KDV çarpı 2 gidiş geliş. 40 bin taahhüdümüz var günde. 46 milyon 872 bin. 50 milyon garantimiz.
Şu anda her geçenden biz 1200 lira mı alıyorlar?
1172 lira. Bana göre bilmiyorum ne kadar aldı.
Geliş gidiş 600 lira mı?
Bilmiyorum ben. Garantimiz o.
Tamam.
Bilmiyorum. Bana göre bak benim en beğendiğim köprü Osman Gazi Köprüsü.
Tamam.
Ben hükümeti de takdir ediyorum yani.
Tamam.
Çünkü sonuçta yolu çok kısaltıyor. İzmir'e 3 saate düşürdü, o yolla birleşti.
Tamam.
Bunların hepsine doğru. Ama Osman Gazi Köprüsü bugünden itibaren 1200 lira dediğinizde Deli Dumrul Köprüsü oluyor yani.
Liberal Parti'nin eski genel başkanı kimdi?
Cem Toker.
Kol böreğin canı istemişti.
Besim Tibuk.